Oğuz bak sana çok büyük bir sır vereceğim ama kimseye söyleme, öldürürler beni. Hayır sakın bak, en büyük hatanı yapmış olursun. Ayrıca ben de sır saklayamam, görmüyor musun? Birisine söylemem lazım ama ya. Bugün hamile olduğumu öğrendim. Yapma. Ha, baban geldi. Ne oluyor burada? Ne konuşuyordunuz bununla? Oğuz sakın. <laughs> Hamile olduğunu söyledi.
Ya Oğuz!
Üzerimde yazan bu hatayı yapamam kızım. Hesap sormam lazım. Abi dur, sen ne yapıyorsun? Kafedeyiz. İnsanlar var burada. Hesabı iste gidelim buradan. Başka bir yerde yap en azından. Polis gelecek ya. Hiçbir şey olmaz. En büyük hatamı yapmayayım da. Hayır hayır lütfen lütfen. Aha abisi geldi kızım. Baba! Kardeşimi niye vurdun? Ne bileyim, bir sır vermiş buna. Ne sırrı verdi lan sana? Allah'ım yapma işte bunu. Hamile olduğunu söyledi. Ben de biliyordum baba, ne olacak? Affetmiştim kardeşimi ben. Lan sen de en büyük hatanı yapmışsın lan. Ben yapmayacağım ama. Aa, siktir, garson geldi. Polis de gelir şimdi, ne yapacağız? Abi size bunu söylemezsem en büyük hatamı yapmış olacağım. Kız bundan hamile kalmış, bana söyledi. Ne? Ve sen bunu benden sakladın ha? Evet doğru ya lan, ben farkında değilim. En baştan beri en büyük sırrı saklıyorum. Ben hata yapmayacağım lan. Hesabını sorarım ben böyle garson. Sormadan abi hesap falan bana. Gitmediniz, bütün aileni katlettim polis. Ha siktir lan.